Çok önemli ve çok şiddetli bir şekilde sizi uyarıyorum. Shiba Protocol listeleme yol haritasını Telegram'da görmüş olduğunuz gibi bir post paylaşıldı. Bir de Twitter'da paylaşıldı. Burada diyor ki birinci LBank, ikinci M X, üçüncü Shiba Swap Dex, yani Shiba kendi D E X borsasını yapmaya başladığını söyledim. Listeleme birkaç hafta kala D E X borsasında lansmanını yapacak. Dördüncü Gate nokta i o, beşinci bakın şuraya çok önem gösterin. Beşinci listeleme Binance diyor ya, bakın Binance isminin arkasında dağ var. Bir de Shiba Protocol şu anda dağın üstüne kendi logosunu koymuş. Bu da demek istiyor ki en zirve, yani iki bin yirmi dört yılında en zirve hedefini tutturduk diyor. Zirveye çıkmak için elimizden gelenin en iyisini yapacağız diyor burada. Bakın iki bin yirmi dört yılında zirveye giden yolda adım adım gidiyoruz diyor. Benim bu videolarda boşuna konuşmadığımı Shiba Protocol listelemeleri yaptığı zaman anlayacaksınız. Hem de Telegram hesabında aynı gönderiyi paylaş. Ben size boşuna demiyorum. Shiba Protokol'ün resmi Twitter ve resmi Telegram hesaplarını mutlaka ama mutlaka takip etmeyi unutmayın diyorum. Shiba Protokol'ü almak istiyorum. Nasıl alırsınız? Almak isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Videonun açıklamalar kısmında bir tane link var. Linke tıkladığınız zaman yeni arayüzü karşınıza gelecek. Yapay zeka özelliğini de oyun özelliğini de ekledi. Hem Rocket Game hem Pokemon Game'i ekledi. Daha fazla oyun ekleyecek oyun dünyasında, hatta Steam, bakın Steam'e kadar oyun çıkartacak. Yani Shiba Protocol çıkarmış olduğu oyunları Steam'de yayına sunacak. Benden söylemesi. Shiba Protocol çok büyük oynuyor arkadaşlar. Akıl almaz derecede büyük oynuyor. Şuradaki Buy S P O ya da şuradaki Buy S P O butonuna basın, fark etmiyor. Hemen basalım. Karşınıza kırmızı bir güvenlik sayfası gelebilir. Şöyle bir kırmızı uyarı sayfası gelebilir. En altta altı çizgili olan bir tane uyarı yazısı var. Buna bastığınız zaman ön satış sayfasına gelecektir. Hiç korkmanıza gerek yok. Bu normal bir şey. Yani burada MetaMask diyor ki bu kontrat adresi bir güncelleme yaptı. Biz de doğal olarak bu uyarıyı sizlere vermek istiyoruz diyor. Yani burada MetaMask aslında işini yapıyor. Bu Shiba protokolün güvensiz olduğu anlamına gelmiyor. Sadece MetaMask burada uyarıyor. Yani böyle bir güncelleme yaptı, böyle bir değişiklik yaptı. O yüzden sana bu uyarıyı veriyorum. Şuradaki altı çizgili olan yazıya basarsanız normal satın alma işlemine devam edebilirsiniz diyor MetaMask. Şuradaki satın alma bölümüne diyelim on B N B veya işte beş B N B veya üç B N B'lik almak istiyorsunuz. Wallet Connection butonuna basıyorsunuz. Buradan MetaMask veya Trust Wallet cüzdanınızı bağladıktan sonra şurada Buy S P O butonu oluşacak. Buy S P O butonuna bastıktan sonra alım işleminiz anında gerçekleşecek. Ya da şuradaki Presale adresine doğrudan B N B gönderirseniz buradaki adresi kopyaladık. MetaMask cüzdanımıza giriş yaptık. Şurada gönder var. Gönder butonuna basıyorsunuz. Kopyalamış olduğunuz adresi yapıştırıyorsunuz. otuz B N B'lik almak istiyorsunuz. Sonraki butonuna basarak, tabii ben bastığım zaman para yok diyecek. Yani yetersiz bakiye. Eğer bakiyem olsaydı burada onayla butonuna basacaktım. Hemen cüzdanıma yansıyacaktı tokenim. Sakın ola sakın Kontrat adresine B N B göndermeyin. Kontrat adresi cüzdanınıza eklemeniz gereken adrestir. bir B N B ile on bin beş yüz yirmi altı C P O sıfır nokta sıfır yirmi centten ön satışta Q R koduyla da işlem yapabilirsiniz. MetaMask veya Trust Wallet'ta. Listeleme garantiden de öte sıfır nokta altmış beş centten listeleme yapmazsa, kalkıp da sıfır nokta altmış beş değil de sıfır nokta altmış dört centten bile listeleme yaparsa bana istediğinizi söyleyin kardeşim. yüzde sekiz referans kazancı veriyor. Ben referans linki oluşturmayı bilmiyorum. MetaMask veya Trust Wallet cüzdanı açmayı bilmiyorum. Binance'den veya M X borsasından MetaMask'a veya Trust Wallet'a nasıl B N B gönderirim? Listelendiği zaman borsaya nasıl aktarırım? Bunları bilmiyorsanız YouTube kanalımızın bakın ana sayfasında başa tutturulmuş bir tane video var. MetaMask ve Trust Wallet kurup Shiba protocol alınır. Bu video yirmi iki dakikalık. Bu videoyu sonuna kadar izlersen aklında hiçbir soru işareti kalmayacak. Önceden almış olduğunuz tokenler ne zaman cüzdanınıza aktarılacak? Hangi borsalarda listeleme olacak? Yani aklınıza takılan tüm sorular bu videoda mevcut. Arkadaşlar Shiba protocol kaçırılmayacak fırsatlardan sadece bir tanesi. Ekosistemiyle ilgili buradan detaylı bilgi alabilirsiniz. Buradaki menüleri de kurcalayarak Shiba protocol hakkında çok fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.